Selamlar. Hatırlarsanız şöyle 100 günde son bölümde Netherite set yapmıştık ve burada videoyu bitirmiştik. Bu arada yeni mikrofon aldım, sesimden fark etmişsinizdir. Şimdi bu bölümde direkt olarak End'e gitmek istiyorum. Çünkü Elytra istiyorum. Ve yanımıza birazcık tahta alacağız. Bir de yatak alacağız. Bir de obsidyen. Başka ne alabiliriz? Onları mı alacağız tabii ki. Fişek alacağız. Onun dışında şimdi yorumlarda demişsiniz ki çöl piramidi değil de çöl köyü yapabilirsin demişler. Bu bölümde ona da yavaştan gireceğiz. Böyle fişek yapalım. Çok güzel abi. Sonra yanımıza bir tane kese alalım. Şu örsü alacağım. 10 tane çevirelim, yeterli olur şimdilik. Yanımıza başka alacağımız bir şey. Oo, yaylı ok var tabii. Abi onları unutmayalım. Güç 3 çok iyi. Ok da alalım. Tamam. Şöyle bir bakıyorum. Bayağı hızlı bir başlangıç oldu videoya. Şu taraftan gideceğiz. Tabii deniz var. Yanımıza bot alalım. Oha! Oha! İlk defa böyle bir şey görüyorum bu arada. Bu tür bir şey de ilk defa görüyorum. Genelde denizin altında olurdu bunlar. Böyle gerçekten her yerin çöl olması da bir garip. Oba! Yüzen adalar var ve onların içinde de köyler, pleasure outpostlar, nether portalları var. Gerçekten çok garip. Bir tane daha atıyorum. Geriye gidiyor. Oha! Bu kadar hızlı beklemedim. O zaman burada bir yerde olması lazım. Aynen öyle, şu ortada. Ya şu chunk sınırlarından bir şey yapıyorlar ya, onu keşke bilsem. Gitti vallahi aşağıya. Tamamdır. Botumuzu alalım. Tam şuradan indi. Şimdi Araki bulasın. En nefret ettiğim şeylerden biridir bunu bulmak. Uy. Aha. Vallahi buldum. Tamamdır. Çöplerimi bir atacağım şuraya. Son olarak gitmeden önce bir Nether'a girelim. Nether'a girip şey alalım. Adı nedir? Netherrack toplayalım. Maşallah abi. Biz Netherrack için giriyoruz. Tamam, burada varmış, sıkıntı. Hadi bismillah. Ender Pearl'ü alalım elimize. Abi en yüksek kule hangisi şu? Ona çıkacağız. Oradan hepsini patlatacağız okla. Şöyle bir şey atarsam tutar bence. Oha. Yapacağız. At sen patla. Sen patla. Oha çok iyi. Şöyle. Tamam. Şimdi aşağıya Ender Pearl atacağım. Aa, şurada bir tane kalmış. Yeniden iniyor. İniyor. Kaçma be. İyi tamam be. Boom. XP'lerimi ver. Oo, XP yağmuru. Hoppa. Hazırsak gidiyorum diyecektim.
One eternity later.
Daha yeni bir entity buldum. Selamünaleyküm. Koruma 4, kırılmaz 3. Neyse sen bana bunu ver. Dönelim mi? Dönelim ya. Dönemedik. Oo. Oo.
Geldik bizim mekana. Merhabalar, yine ben. Bu arada biz hiç şalkır toplamamışız. Neyse, şalkır çok da önemli değil yani. Artık bizim buraya yerleşmemiz lazım. Zaten etrafımız sularla çevrili. Mesela bir tane suru buradan başlatırız, getiririz. Şuradan geçiririz yine. Sabahtan beri mikrofonu yanlış diyormuşum. Şimdi düzelttim. Umarım sesim şu an iyi geliyordur. Köylere sur falan çekecektik. Buraları düzene sokacaktık. Fakat ondan önce bizim toprak bulmamız lazım. Toprak demişim. Ağaç bulmamız lazım. Toprak zaten madende falan çıkıyor. Sanırım ağaç bulmanın tek bir yolu var. O da tüccar köylüyü beklemek. Şu büyük malikanelerde bir de köy sandıklarında bulunabilirmiş. Maalesef çöl köylerinde herhangi bir ağaç fidanı düşmüyor. Bize odun ne için lazım? Bunun duvarı var fakat o da her yer zaten sarı. Odun da sarı yaparsak kötü durur diye düşünüyorum. O yüzden kırık taştan yapalım bence. O zaman ben biraz kırık taş toplayayım. Sanırım bu kadar yeterli. Böyle bir yer açıldı. Birazcık da andezit topladım bu arada. Duvarların arasına atarız, güzel durur diye. Kazmamın canı azaldı. O yüzden durmak zorunda kaldım. Yani o yüzden değil de yeterli diye düşünüyorum. Şuradan biraz kısmı içeri alacağım. Çünkü buralara ev yapmak istiyorum ben. Oo, yukarıdan güzel duruyor. Şu surları yükseltmemiz gerekiyor. Onun dışında kuleler falan yapacağız. Tamam, şimdi şu andezit duvarları ekleyelim yavaştan. Abi bir şunları kıralım, evleri falan. Küçük bir temizlik yapacağım şuradaki evlere. Aslında kazmamıza verimlilik 5 basarsak sanırım kum taşına tek atıyorduk. O yüzden hemen bir verimlilik 5 basacağım. Onu nasıl yapabiliriz? Yeni bir tane kazma yaptım. Verimlilik 3. Oha, tam istediğim şey. Bununla bunu... Oba, çok istiyormuş. 13. Şunlara tek atması bile yeterli bizim için. Gayet hızlandırıyor işimizi. Kırdığımız taşları da sonradan yeni evlerde kullanacağız. O yüzden güzel olacak. Güzel, şu anda şu ortayı açtım. Burayı hatta kapatalım. Hayda. Abi buraya nereden zombi girdi ya? Direkt altın elma varmış. Neyse, onu bastık. Bir yatalım. Abi yok, gerçekten bizim şey bulmamız lazım. Odun bulmamız lazım. Biz zaten ev falan yaparken o gelir. 3 günde bir gelmesi lazım da daha bugüne kadar hiç gelmedi. Onu da çözemedim. Önce bir planlamamızı yapalım. Bizim evimiz nerede olsun? Bizim evimiz nerede olsun? Şurası iyi mi ya? Bence burası iyi, tamam. Evimiz orada olsun.
Şuraya balıkçı evi gibi bir yer yapabiliriz. Bu orta yere zaten köylüler için yapacağım. Şuraya bir tane köyün ana girişi orada olacak. Buralara da şelale melale bir şeyler düşüneceğiz. Tüccar köylü gelene kadar boş boş duracağız. Yapacak bir şey yok çünkü. Tamamdır. Şimdiki evi nasıl yapalım? Buradan bir kule olsun. Şuradan bir kule olsun. Bu tarafı teras. Yani neyse yapınca görürsünüz ya. Of, şöyle bir şey olacak işte. Şunu biraz daha yükseğe alabiliriz aslında. Ya da şunları biraz kısaltabiliriz. Ya da böyle dursun. Ya da ya da ya da. 4, 5, 6, 7. Oha, yanlışlıkla aklıma çok güzel bir fikir getirdim. Nasıl duruyor bu şekilde yapsak? Kötü değil ya. Tamam, şuralara şöyle detaylar ekledim. Balkon 4 blok genişliğinde olsa yeter. Şurası şimdilik bir dursun. Evi nasıl yapacağımıza hala karar vermedim. Böyle daha güzel duruyor ya, değil mi? İçeriye bir derinlik katıyor. Tamam, burası da bu şekilde olsun. Böyle de kale gibi ev oldu arkadaş. Buralara da şöyle şeyler ekleyelim. Bayağı güzel duruyor. Yavaştan taşımız bitmeye başladı. Şurayı da şununla yapacağım. Abi tavanı direkt böyle yapacağım. Taşlarımızın hepsini kullandık neredeyse. Kum taşı merdiven lazım biraz daha. Şöyle bir önden bakalım. Oba. Şu anda kötü durmuyor. Bizim bazı bloklara ihtiyacımız var o yüzden. Şu evi bir yıkalım değil mi? Buraya şöyle bir şey yapmak istiyorum. Nasıl duruyor? Hatta camları da bundan koyalım mı? Yok ya. Camları bu şekilde yapalım direkt. Evin içi şu anda böyle duruyor. Dışından da şöyle bir bakalım. Beklediğimden güzel oldu bu arada gerçekten. Şuralara şöyle kapı atabiliriz. Ya da direkt boş bırakabiliriz. Şöyle yapalım mı? Daha güzel oldu sanki. Şimdi buraya şey yaptık. Bunların işlevi yok. Bunlara nasıl bir işlev yapacağız? Vallahi biraz sıkış tıkış gidiliyor ama bunların üstüne ne koyabiliriz? Kaktüslü saksı koyabiliriz. Şimdi buraya direkt sandıkları dizeceğiz.
Arkadaşlar like atar mısınız?
Tüm derileri kitap yapmada kullandığımız için derimiz kalmadı. Item frame yapamıyoruz o yüzden. Kaç tane boş sandığımız olabilir? 33. günden evimizi hallettik. Oh! Sandıklarımız falan da halloldu. Bu şekilde son halini göstereyim size. Buraya ejderha kafası koydum. Şuraya yumurtayı koydum. Şurada birkaç tane şey var işte. Buraya bir tane iksir şey koydum. Şu taraftaki sandıklar direkt boş. Buraya odunlar koydum. Blok falan filan. Burada kumla alakalı şeyler. Burada garip eşyalar var. Burada tarım. Burada mob dropları var. Burada nedir? Burada madenler. Gerisi boş. Bu Nether portalının da yerini değiştireceğim. Bu Nether portalına daha iyi bir yer sonra yaparız. Şimdilik geçici olarak yeniden oraya koydum. Şu kırmızılıkları kıracağım. Çok kötü duruyorlar. Şöyle bir şey yaptım da güzel mi durdu kötü mü bilemedim. Neyse şimdilik dursun. Hiç uğraşamayacağım.
Köylülere şöyle bir alan yapacağım. Her biri için. Bir tane şuraya yapalım. Bir tane şuraya yapalım. Bir tane de şuraya yapalım. Vallahi köyümüz gittikçe güzelleşiyor. Şuralara lamba atacağım. 3, 4, 5 tane yer yapmışız şu anda. Yavaştan taşımaya başlayalım. Şurada onarımcı köylümüz var bizim. Tekneye koyarak taşıyacağız. Hatta ray sistemiyle taşımak çok daha kolay olur. Çok fazla da raya ihtiyacımız yok. Tamam, birini soktuk. Abi tabi eskiden fakirlikten hiçbir şeyimiz yoktu. Şurada da bizim bir köylümüz olması lazım. Bunun evini güzelleştiririz, orada durur o. Onu çevirdik hatta biz. Şimdi seni alalım. Sonra sana da mesleğini verelim. Bir şey değil mi? Çok iyi olmadı mı? Sanki böyle pazar yeri gibi. Sen de al mesleğini. Bu işsiz. Değil mi? Sanki böyle bir pazar yeri gibi oldu. Burada hala bayağı bir köylü var. 4-5 tane. O zaman şu tarafa da birkaç tane yapalım. Bu kuleyi kırmayacağım. Güzel bir kule. Tamir edelim. Ya da tamir edilecek bir yer varsa tabii. Oh, şuradan inerken blok koymuşum. Şu köylüyü buraya hapsetmiştik. Abo bu ne lan? Abi ben de diyorum nereden ses geliyor ya. Sabahtan akşama kadar iskelet sesi var şurada var ya, kafayı yiyeceğim. Ya abi şimdi bizim 4 tane daha yapmamız lazım. Nereye yapacağız onları? Abi bak, bir tanesi buraya olsun, tamam mı? Sonra bir tanesi buraya olsun. Oh! Hayır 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 hayır. Abi abi abi. Gelme. Bak bak, oradan bile görüyor beni. Oradan nasıl görüyorsun oğlum beni? Ben seni zor görüyorum. Geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun. Sen boğulmuyorsun değil mi? Boğulma, orada yaşa artık sen. Dediğim mi harbi güzel oldu he. Yani benim build'im pek iyi değildir. Ona rağmen böyle bir şeyler yapmaya çalıştım. Umarım beğeniyorsunuzdur yani. Hazır gece olmuşken birkaç aydınlatma yapalım. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya senin işin gücün yok mu? Abi sabahtan beri bununla uğraşıyorum. Böyle bir şey olamaz ya. Ne oldu lan? Bana atar yapıyordun. Tabi burada kalınca öyle bakarsın anca. Aferin oğlum, aferin. Evet, bunu buraya sıkıştırdım gördüğünüz gibi. Artık golem doğmasını engelleyecek. Bana da bir zarar olmayacak. Mis gibi iş valla. Burada da bir tane golem var. Bir tane daha doğarsa onu da hapsederiz. Madem bana atar yapıyorsunuz, ben de size böyle işkence yaparım. Şu anda köyümüzün hali bu şekilde. Şimdi şuraya mı yapalım fiskiyeyi, buraya mı yapalım? Burası meydan gibi ama orası da meydan gibi. Şuraya balıkçı evi yapacaktık. Abi fiskiyeyi nereye yapalım ya? Burası bence farklı bir şey için kullanılabilir. Bence buraya yapalım fiskiyeyi. Bir şey diyeyim mi? Güzel oldu he. Şu şekilde bir şey yaptım buraya da.
Buraya da bir heykel gibi bir şey yapmak istiyorum şu anda. Fakat bu bölümü burada sonlandırmak istiyorum. Minecraft'ta 20 günü dolu dolu geçirmeye çalışıyorum bir bölümde. Ve 20 gün gerçekten uzun bir süre. 5-6 saat kayıt alıyorum bir video için. Ve bunun editlemesi var, oyu var, buyu var. Yine önerilerinizi falan yorumlara bekliyorum. Buraya ne yapabiliriz? Bir dahaki bölüme ne yapalım? Onları söyleyebilirsiniz yorumlarda. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.